Ben size üzerine.
Çay içer misin?
Aa, içmez olur muyum?
Hemen sana bir tane çay koymuştum. Buyurun.
Şimdi ben genellikle ince belli bardakta içiyorum ama bu biraz kalın belli olmuş.
Kim Kardashian bardağına? <laughs>
Bu aslında benim, Kim Kardashian değil.
Hadi ya.
Ama sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim ama bu fizik kolay mı zannediyorsun? İnsanlar ne kadar bölgesel zayıflamaya gidiyorlar bunun için. Arkadaşlar beşameli ben döküyorum.
Muhteşem.
Kesinlikle. Bana sorsan ben bunu yapamazdım.
Kendimi dönerci gibi hissediyorum.
Ama zaten tam...
Yemin ederim dönerin başında gibi hissediyorum kendimi.
Ama...
Oo, bir şey söyleyeceğim. Senin Canan Karatay'la tanışmışlığın var mı?
Yağ yemezseniz mideniz çalışmaz. Yağ yemezseniz bağırsaklarınız çalışmaz. Kabız olursunuz. Zaten Türkiye'nin yüzde bilmem kaçı kabız.
<laughs> Resmen Canan Karatay menüsüdür.
Değil mi?
Bakar mısın, böyle bir şey var mı?
<laughs> Ay hepsini koyma. Dur pardon.
Ha, tamam. <laughs> Hak ettiğim yerde miyim?
Nasıl? Hak ettiğin yer bence ocağın başı dostum.
Refika, hak ettiğim yerde.
Refika'ya konuk olduğum ilk programdaki pide.
Çok sıcak sadece, yiyebilir miyim acaba?
Tabii.
<laughs> Kıymaya alışık değilim diyorum. Uçtu. Uçtu.
Çalışkan mıydın sen okulda?
Çok çalışkan değildim ama ben iyi derecelerle mezun oldum Boğaziçi'nden. Onur talebesi olarak mezun oldum hem de politikadan.
Aha. Çalışkan mıydım sorusuna cevabımızı aldık galiba.
Neyle yapılıyor peki lazanya normalde?
Kalın makarna gibi böyle yani.
Ben lazanya yediğime emin miyim acaba? Bir de o. <laughs>
Burada işte mesela orada kumkat var, burada kekik var, baharatlar, yağlar hepsini ve beni de yemek olarak kullanabilirsiniz.
Ha, baharatları da kullanabiliyoruz.
Yaklaşık yarım saat yani böyle peynirler önce bir kabaracak sonra renk alacak. Fırından fırına değişebilir ama yaklaşık 30 dakikada pişecek.
Genelde evlerimizdeki bıçaklar o kadar keskin <laughs> olmuyor ya.
Çünkü aslında bilemiyorlar, bilenmiyor falan diye.
Bilenen biri değilim.
Bilenen bir ne güzel.
<laughs> Bilenen biri değilim.
Allah herkese öyle.
Ha, karamelize olacak değil mi? Güzel bir şekilde. Dur bakayım.
Evet.
Yalandan bir şeyler öğrendim, atıyorum şimdi.
Dolma zaten doldurmaktan geliyor. İşte dolduruyorsun bir şekilde. Hatta Dolmabahçe'nin adı da oradan gelir. Aa, ne kadar hoş görünüyor.
Aynen. Hala tamam, çok az kaldı.
Bir an önce yemek istiyorum Refika.
Kavurmaya başladın. Ne kavuruyorsun?
Tabii şimdi Refika'cığım ben şu an ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Çünkü ben bu tip programlarda hep zorlanırım. Her şey hazır kurulu, onun üstüne geliyorsun ya. Her şeyi de biliyormuş gibi davranman lazım. Şu an lazanyanın soğanını ve kıymasını kavuruyoruz. Tabii.
1 kilo kıyma var. Hiç bak sen geldin diye.
Bir kilo kıyma mı var?
Zengo geliyor diye bir de hani başkası olsaydı 250-300 gramla hallederdik.
Çok teşekkür ederim Refika. Hak ettiğim gibi karşıladın beni. Ama ben senden bir kuşbaşı da beklerdim yani.
Bir kuşbaşı da.
Benim dedemin bir huyu vardır. Çok gülerim ona. Şimdi yayladayız. İmkanlar da kısıtlı, tamam mı? Sürekli gidip tüp almaya gidemeyiz. <laughs> Yemeği pişirmeye başladık. Dedem yarısında böyle yaptı. Yeter bu kadar pişti, yeter dedi. Tüp yok. <laughs> Yarısını da kesti.
Program öze dönüş ve kuru ekmek istemem ve bunu bir anda şahesere dönüştürmek çok iyi oldu.
Peki sen mesela böyle yemek yaparken şarkı söylüyor musun?
Yok.
Ya.
Genelde <laughs> açıyorum ve dinliyorum.
Gözümde mutluluk yaşı var. Cebinde refika taşı var.
Aa.
Özümde memleket aşkı var.
Wow.
Özümde memleket aşkı var.
Wow.